Neler yapıyoruz? Ee, şiddet başvurusu alıyoruz. Ee, hem psikolojik hem de e, avukat hukuksal destekte bulunuyoruz. Dava takibi yapıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında da hem eğitimler alıp hem de eğitimler veriyoruz. Ee, işte kadın insan hakları eğitim programı var, K E F falan var. İşte çeşitli atölyelerimiz oluyor. Bu atölyeler nelerdir? İşte ritim atölyemiz var, okuma atölyemiz var, yazma atölyemiz var, kadın ve dans etkinliğimiz var. Bu sene beşincisini yapacağız. Kadınların daha çok sokakta yer alması, dans etmesi anlamında söyleyebiliyorum. Belediyelerin kent konseylerinde yer alıyoruz, kadın meclislerinde yer alıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği, eşitliği gruplarına yer alıyoruz. Bunda kadınların kaç çocuk yapacağına ya da kadınların doğum şekillerine ya da evliliklerine vesaire ya da kaç yaşında evleneceklerine dair hep e, maalesef hep erkeklerin sözü var. Erkek devlet gibi e, bir şey söz konusu. Erkeklerin egemen olduğu bir şey. Belki o ataerkil yapıdan gelen bir şey. Biz de işte dernek olarak hep bu konularda aslında e, bu konularda çalışıyoruz. Özellikle toplumsal cinsiyet eşitsizliği üzerine de aslında e, yer veriyoruz. Çünkü eşitliğin olmadığı bir yerde e, maalesef bu tür, bu tür sorunlar da yaşıyoruz. Erkek egemen bir toplumda kadınlarla ilgili sorunlara gerçekten onlar çözüm bulmaya çalışıyorlar ama biliyorsunuz Türkiye'de bir kadın dernekleri ve kadın mücadelesi yıllardan beri sürüyor ve sürekli bu mücadele devam ediyor. Bence mücadele oldukça da kadınlarla ilgili olarak da sorunlar da zorla da olsa bence çözülecektir. En büyük güç kadınlarda diyorum. Biz bütüncül bakmaktan yanayız. Eğer bir sorun varsa da bu sorunun bütüncül olarak çözülmesinden yanayız. Yeni bir anayasada da eğer kadınların yaşamlarına dair, toplumun yaşamına dair de şey varsa da kadınların tabii ki söz hakkında olması gerekiyor. Yani mesela biz hani yerelden bir örnek verdiğimiz zaman işte bir kadın danışman merkezi ya da bir sığınma evi açılacağı zaman ya da kadına dair bir hizmet yapılacağı zaman söz hakkında olmasını düşünüyoruz. Çünkü o mekanizmaları kullanacak olan ya da o hizmeti kullanacak olan kadınlar, o kadınların hayatını kolaylaştıracak hizmetler olduğu için kadınların da söz hakkının olması gerektiğini düşünüyoruz. İşte kayyum falan atandığı zaman, bunu çok yaşıyoruz biliyorsunuz. İlk olarak kadınların işte kadın danışma merkezleri kapanıyor, kadınlara yönelik hizmetler kapanıyor. E, maalesef buralarda görebiliyoruz. Yani hani e, ilk vazgeçilen maalesef kadınlar oluyor ama şey savaşlarda baktığımız zaman, yoksullukta falan baktığımız zaman, ekonomik krizlerde baktığımız zaman ilk mağdur olan maalesef kadınlar oluyor. En çok e, acıyı da çeken kadınlar oluyor. Savaşta da olsa, yoksullukta da olsa, her şeyde de olsa.